Hı? Ne yapıyorum lan? Kamera. Kamera var. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Telefon aşağı düştü. Kamera aşağı düştü. Ayağım yandı. Görünmez lav koymuş. Görünmez lav koymuş. Görünmez lav koymuş biri. Arkadaşlar bir görünmez lav koymuş. Şimdi telefon şöyle dursun. Arkadaşlar şimdi telefonu aşağı sarkıtacağım. İpi bağlayayım. Bir dakika arkadaşlar. Şey yapayım. İpi bağlayayım da öyle. Arkadaşlar görünmez lav. Dokunuyorum bir. Dokunuyorum, dokundum. Of! Çok sıcak. Çok sıcak. Allah derdimin ahını. Neyse arkadaşlar, telefonu çıkın. Arkadaşlar şaka yaptım. Arkadaşlar yerde lav var oynuyorum. Böyle bir küçük başlangıç yapmak istemiştim. Şu ipi bir çözelim. Telefona bağladığım ipi. Şimdi arkadaşlar bu benim oyuncak köpeğim. <laughs> Neyse. Durun. Şaka yaptım. Tabii ki de bu kardeşimin oyuncak köpeği. Benim oyuncak köpeğim var ki. Bunu şimdi aşağı sarkıtacağım ve ölmesini sağlayacağım. Bakın. Benim köpeğim oyuncak köpeğim olsa böyle yapar mıyım? Aa, öldü. Çekelim.
<laughs> Gelmiyor. Gelmiyor lan, gelsene. Lan ya gelmiyor. Çekiyorum. Arkadaşlar bakın şimdi çekeceğim. <laughs> Gelmiyor. Arkadaşlar vallahi billahi gelmiyor. Hah geldi. Ne yapıyorsun lan? <sighs> Oyuncak köpek bu. Şimdi ipi çözelim. Arkadaşlar 5 saniye, bir saniyenizi ayırıp, hatta 2 saniyenizi ayırıp bir aşağıdan like ve abone olup gelin. Videoyu durdurup hadi. Gelin. Bu arada az önce Eba'dan çıktım. Şöyle Eba'yı da göstereyim. Eba'dan çıktım az önce. Bilgisayardan yapanlar söylesin. Şimdi öncelikle şuraya bir şey yapalım. Arkadaşlar şimdi burada